Ne oldu gözlerinize ya?
Biber girdi galiba.
Biber mi girdi?
Acı biber sürdük yanlışlıkla.
Acı biber. O zaman çıktı. Açın ellerinizi, gidin yıkayın gözlerinizi.
Dayanamıyorum.
Ama aa, ne yaptınız siz? Göz çıktı Elif'in pembe göz çıktı, Emir'in mavi göz çıktı. Bu ne?
Tada tada göz şeker.
<laughs> Sürpriz, şaka yaptık.
Göz şeker.
Ama bu çıkmıyor.
Göz jelibon şeker aldık bugün.
An Anne bu
Açalım mı?
Siz bilirsiniz.
çıkmıyor.
Hadi.
Anne açar mısın?
Nasıl çıkmıyor anneciğim?
Olmuyor.
Ben açayım. Arkadaşlar bakın.
Açılır ama. Bakın.
Bir kadın ağzı.
Nasıl bir göz şeker.
Hı?
Jelibon böyle çok güzel ya.
Ya ben bunu
Yumuşacık. Ama gerçek göze benziyor. Of, bakayım.
çok güzel koktu.
Bakayım.
Ya bu benim.
Ay yumuşacık. Evet, kokusu çok müthiş.
Ya benimki.
Çok güzel kokuyor Elif.
Abla benimkini açar mısın? Tamam.
Bakayım.
<laughs> Abla bunu aç.
Aa, kokusu müthiş.
Emir'inki nasıl kokacak acaba onu merak ediyorum.
Bence aynı kokacak.
Dur elleme.
Tozlanmasın, sen onu şey kaptan çıkartma. Yavaş açalım.
Arkadaşlar bu
Emir'inki. Şimdi tadını da söyleyeceksiniz bana. Acaba tatları aynı mı?
arkadaşlar şey ben de
Bunların içinden jel çıkıyordu.
arkadaşlar durun durun susun susun arkadaşlar ben de video çekiyorum.
İçinden mi?
Adı videolarımın adı neydi?
Kanalın adı Emir Serhat Tup.
Emir Serhat
Benimkini de söyleyeyim mi anne?
Seninkine zaten arkadaşlarımız abone zaten.
Abi
Ha, senin ikinci kanalının adı. Söyle anneciğim.
Toka Elif Toca Boca Eğlenceli Doğum Günü.
Ya açın benim şekerimi.
Aferin.
Açılmıyor.
Zorlanıyor musun? Şimdi oldu mu?
Oldu. Ver ver ver.
Haydi. Emir'inkinin kokusuna bakalım.
Aynı.
Benimki de aynı.
Aynı mı?
Hmm.
Bakayım seninkine Emir. Görüntüsü müthiş.
Ya yumuşacık.
Gerçek göze benziyor.
Bakayım.
Squishy gibi. Ben bunu yemem. Su, squishy gibi oynamak istiyorum.
Oo, müthiş kokuyor. Göz şeker. Squishy gibi, evet. İçinden hangi jel çıkacak çok merak ediyorum.
E, anne benim üç gözüm oldu.
<laughs>
Uzaylıya dönüştüm.
Anne.
Hadi bakalım.
Isırayım mı?
Tadını evet. Tadı neye benzediğini bir söyleyelim arkadaşlara da.
Ya
Bakayım içinden jel, jel çıkacak mı? Çıkıyor. İçinden jel çıkıyor gerçekten.
bu, bu ne?
Tadı nasıl?
Böğürtlen falan çıkıyor. Orman meyveli.
Ha, çok güzel. Emir seninki neyle? Seninki de öyle değil mi? Orman meyveli seninki de. Bakayım. Beğendin mi? Bakın. Çok güzel.
Benimkinden de ısırık almak ister misin?
Anne gözüm.
Isırayım. Ham. <laughs> Siz yiyin.
Anne gözüm. Anne gözümün yarısı koptu.
Allah korusun. <laughs> Beğendiniz mi sürprizimi?
Çok güzel arkadaşlar. Yemenizi tavsiye ederim.
Tamam. Markasını söyleyelim mi? Trolli. Trolli diye yazıyor. Bakın. Trolli. Evet. Çok güzel. Nihayet göz şekeri de tadına baktık değil mi? Göz şekerine. Arkadaşlar diğer videolarımızda görüşürüz. Yeni bir şeyler aldığımız zaman da yeni video geliyor. Bay bay.
Görüşürüz. Sizi çok özleyeceğiz ama videolarımızı izleyin.